Gideceksin yani.
Bilmiyorum.
He kelebek?
Bilmiyorum Aslı.
Senin hayatın bu. İyi düşünmen lazım.
Zor olur ama. Olmaz yani biliyorum.
Neden olmasın?
Çok zor olur işte. Ya biterse? Bak sen de öyle düşünüyorsun işte.
Bir şey demedim Su.
Bakışından belli.
Yani şimdi kelebek senin aşkından ölüyor ama.
Ama işte. Bir cümlede ama varsa ondan önce söylediğim bütün cümleler çöp, boş.
Ya Su bir dur, kararma bir dur, sakin.
Ya düşünsene kelebeği böyle her akşam kameradan falan konuşacak benimle.
Kamera falan yani dert değil de senin şimdi orada ortamın çok fazla değişecek.
Ya ne olacak bana, ben dururum. Ama mesafe çok zor.
Zor ama imkansız değil.
Belki kelebek de gelir benimle, ha?
Kelebek.
Gelmez mi?
İster de.
Gelir ya. Gelir belki bir yolunu bulur falan, ha?
Dur bakalım, yaşanacak görünecek. Sen bir sakin ol, acele etme. Bence hemen kelebeğe de söyleme. Bir kendin düşün, taşın, içinde demle.
Zaten söylediğim anda tükenecek. Bak ne olur aman diyeyim sen de bir şey söyleme ona.
Ben mi? Oha Su ya, bana ne, ben girer miyim o topa? Hatta sen kelebeğe söylediğin zaman ben Bodrum'dan falan göç etmeyi düşünüyorum. Of! Düşünsene ben baş edemem onun arabeskiyle falan ya. Oo.
Niye hep böyle oluyor ya? Niye hep böyle bir şey iyi olduğunda başka bir şey berbat olmak zorunda?
Evreni yine kurtardın ya. Vallahi helal olsun.
He?
Evreni diyorum, evreni. Böyle ara ara türlü belalardan kurtarıyorsun ya abi.
Oğlum ben çocuklar için, Yıldız için ne kurtaracağım?
Bora'yı bile kurtardım be.
Neyse ne. Bize uzak olsunlar da.
Ne yapacak Bora onu şimdi?
Gönderecek.
Gelir o gelir.
Gelir. Gelmez mi?
Dönüşü de muhteşem olur.
Alırsın yine havaalanından. Yaparsın transferi. Ha?
Aman abi Allah korusun, yok. Gerek yok.
Şş. Bana bak. Sakın ha. Suya muya. Şş.
Su benim sevgilim abi. Ben ondan bir şey saklayamam ki.
Burada burada. Senin sevgilin burada. Gelecek şimdi.
Şaka yaptım şaka.
Şaka yapılacak halde miyim? Şaka yapılacak zaman mı?
Bora was famous for his punctuality.
Bodrum spoiled him.
Sit love, that's the reason. Ah, here he comes.
Why haven't you eat? Did you wait for me?
It's been a long time.
You never change.
Wo warst du, meine Liebe?
Alles klar, keine Sorge.
So Lal told me about the situation. What did you do? Buy back your shares. Then I can help you with things in America. Then the Turkish guys will leave you alone.
There is no problem. Ergüven is okay.
So shall we continue?
Gel.
How will you handle the case in America?
The court is offering you a deal.
It was 100 million last time.
Turkey's a growing market. Any investment where we recoup within 10 years is okay with us.
100 milyon dolar mı biçmişler bize?
Management 101 hocam.
I don't want to spoil the fun, but what about Gözde?
Lal.
I mean...
Excuse me. Please be honest with me. If there's any risk involved, I need to know about it.
Trust me Jeff. I'm still the champ. Baksanıza.
Nesimi'ye sordular ki yarın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. O yar benim kime ne? Ah, Haydar ha. Hayırdır inşallah.
Haydar Efe?
Üzümüm. Nasılsın?
Ayrılınca özleyeceydin de ne diye sepetledin hemen? Asıl sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim şimdi.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok canım. Hani analarımız der ya şeytan yokladı diye. Öyle bir şey işte.
O ne demek Efe?
Yok ya. Bir sesini duyayım dedim ya.
Hı. Sık mı nefes alıyorsun sen?
Ha? Yok canım öyle bir şey yok. Yok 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 öyle bir şey.
Bana bak. Yiyecek bir şeyin var mı? Yoksa ben getirivereyim mi?
Yok ya yiyecek bir şeye gerek yok ya. Dışarıya yemeğe çıkaracağım seni.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. İster et, ister balık. Üzüm, meblağ önemli değil kız. Her şeyi sana bırakıyorum. Sen ne istersen oraya gideriz, tamam?
Fark etmez Haydar Efe ya.
O vakit bana bırakıyor demek ki.
He. Sana bırakıyorum.
Tamam, akşam görüşürüz. Hadi öpüyorum kız. Lan ilk defa öpüyorum dediğinde hüsnü öküz demedi ha. Hayırdır inşallah.
Tamam doktor. Yok yok anladım ben. Tamam sağ ol. Sağ olasın. Abi ne diyor? Senin dediğini.
Yapacak bir şey yok mu diyor doktor.
Bu akşam bir de evlenme teklif ediyor yengeye, biliyor musunuz?
Rapordan sonra demişti. Berbere gitti zavallı.
Aynen.
Öf Efe'ciğim.
Ben bir üzüme gideyim.
Ben de bir Efe'yi görüveren bari. E gel seni bırakayım.
Ama bir şey söylemeyeceksin değil mi abi?
Yok yok. Bir yüz yüze göresim geldi.
Tamam, ben de geleyim istersen.
Yalnız konuşayım ben onunla. Olur mu?
Ah Efe ah. Kime ne zararı vardı ki?
Oğlum zararla ziyanla mı oluyor bu işler? İşte oluyor yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.